Kürtaj ahlaken yanlıştır diyenlerin de önemli bir kısmı tecavüz ürünü olan çocuğa ayrı bir parantez açıp o alınmalı diyor. İşte zor konular arkadaşlar. Gerçekten yani biliyorsunuz ilgi esas bu hayatta bir şeyde uzmansam o ahlak felsefesidir. Ama ahlak felsefesi içinde bilmediğim de hala bir sürü şey var. Bu benim de yani tam net veremeyeceğim, tam cevap veremeyeceğim bir soru ama bana tecavüz ürünü bebeğin de alınması yanlış geliyor, söylemesi kolay olsa da. Evet, 3'te 2'miz kürtaja ahlaken yanlış dedi. Yaklaşık 3'te 1'imiz de ahlaken doğrudur dedi. Ben kesinlikle ahlaken yanlış buluyorum, onu söyleyeyim yani. O benim bedenim benim kararım değil. Senin bedenin içinde başka bir beden var. Başka bir can var senin içinde. Ve eminim nereye bağlayacaksın diyeceksiniz ama maksat laf çakmak olsun diye. Sokak köpekleri için can onlar can diyenler arasında kürtaj anketi yapılsa %90'ı evet kürtaj legaldir diyecektir. O can değil mi amına koyayım? Onunki limon ağacı mı? Limon ağacının bile canı var. Kapı kolu mu onunki? O can değil mi? O kitle arasında %90 evet çıkar kürtaj. <laughs> Değil mi? Tecavüzde kürtaj için 20 hafta sınırı var. Ona 20 hafta da abi ne yaptın ya? 5 aylık. 5 aylık bebek bayağı bebek ya. Bayağı bebek. Yani. Durun ulan, size bir tablo göstereceğim. Bunu göstermem lazım size. Durun. Durun, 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 durun. Bana bir dakika verebilir misiniz? Bir şey göstereceğim. Şimdi buldum. Buldum onu. Buldum. Buldum ve ekran vererek size göstereceğim.
Evet. Kürtaj meselesi ve uygulamalı ahlak benim uzmanlık alanımı oluşturmuyor bu arada. Niye konuşuyorsun düdük diyecek olursanız akıl yürütüyoruz sadece. Şimdi kürtaj. Amına koyayım, ben zaten bunu kaydetmişim ya. Ne kadar salak bir adamım. Kürtaj PNG dosyası zaten kayıtlı diyor. İyi kaliteyle verebileceğim mi size bakalım. Size ekran vereceğim arkadaşlar. Matrix'i görünce haber verin. Ekran yakalama. Otomatik. Evet, beni siktir et, suratım gözükmesin. Matrix'i gördünüz mü? Matrix geldi mi? Tamam. Şimdi birazcık zoom nasıl yapacağım buna? Zoom yapmayı bilmiyor herif. Bakın. Ne demiştin? 20 haftaya kadar legal mi demiştin? 20 haftada, bak 16 haftada şu oluyor. 12 haftada şu oluyor. Şu bir insan ya. Şu insan değilse 2 yaşındaki çocuk da insan değil. 12 hafta. 4 aylık. 3 aylık. <laughs> GSÖ matematik. 3 aylık. Bak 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 bak. Okuyabiliyor musunuz yazıları? 22. günde kalp atmaya başlıyor. Ben özür dilerim, 7. haftada dedim size, yanlış hatırlıyorum. 22. günde kalbi atmaya başlıyor. 22. gün kalbi atmaya başlıyor ve genellikle annenin kan grubundan farklı bir kan grubuyla. 22. günde. Bu bayağı ayrı bir canlı değil mi arkadaşlar?
Chat'i de okuyamıyorum. Yani 22. günde kalbi atıyor ve muhtemelen şans eseri aynı da olabilir ama muhtemelen anneden farklı bir kan grubuyla. 22. gün. Nervous system. Sinir sistemi oluşmaya başlıyor 3. haftada. Ciğerleri, böbrekleri şekilleniyor 3. haftada. 4. haftanın sonunda yumurta halinden, herhalde embriyodan 10.000 kat daha büyük oluyor. 5. haftada gözler, bacaklar ve eller gelişmeye başlıyor. 6. haftada beyin dalgaları tespit edilebiliyor. Ağzı, dudakları var. Fingernails, parmak uçları formlanıyor. Biz onun parmak uçlarını da düzenlemeye güç yetiririz. Yani şu tabloya bakınca ben kürtajla çizgiyi nereye koyacağız göremiyorum. Görebilen var mı arkadaşlar? Şu tabloda evet şurada kürtaj yapılabilir, şurada kürtaj yapılabilir diyen var mı? Yani 32. artık buralarda tamamen insan yani şuralarda. Tamam, yeter bu kadar ekran verme. Oo, 17. haftada bebekler rüya görmeye başlıyor. 17. haftada bebek rüya görmeye başlıyor. Bayağı bilinç sahibi buralarda. Ki beyin dalgaları zaten çok erken tespit ediliyordu. 8. haftada tüm organları yerinde. Yani ikinci ayda tüm organları yerinde. 8. haftada bebek duymaya başlıyor. İkinci ayda bebek duymaya başlıyor. Ay, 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 ay. Tamam, bu kadar ekran yakalama yeter. Yani ben bu tabloda şuradan itibaren kürtaj yapılabilir demeyi çok keyfi görüyorum abi.
Kürtaj legal deseniz de, ahlaken doğru deseniz de nerede yapacaksın? Nerede çekeceksin? Ama bilinç yok diyorsun. Var abi, rüya bile görüyor. Tamam, refleksif bilinç yok ama ya bir yaşındaki çocukta da refleksif bilinç yok. Bir yaşındaki çocuğu öldürebilir misin? Doğmuş bir yaşında. Onda da refleksif bilinç yok. Onu da öldürelim. Tutarlılık adına bunu demelisin işte diyen filozoflar var diyorum. Yeni doğmuş çocukta da bilinç yok. Yeni doğmuş çocuğu da öldürelim mi? Buna okey der misin? Bir doktor arkadaşım var. Mesleğini yapmıyor. Ona mesleği bıraktıran şu olay oluyor. Bakıyorlar bir yerde tuvalet taşıyor. Klozetten su geçmiyor. Neden? Annesi tuvalette doğuruyor çocuğu sıçar gibi. Üstüne sifon çekiyor. Çocuğun kafası geçmiyor giderden. Çocuk boğularak ölüyor. Eğer bilinci yok diye kürtajı okey veriyorsunuz, bu kadının yaptığı ahlaken yanlış değildir. Bilinci yok çünkü. Bu arkadaşım bu olay yüzünden mesleğini bırakıyor. Ankara TÜYAP'a gelirsem inşallah evinde kalacağım arkadaşım. Çok yakın bir arkadaşım. Yani anlatması bile size şey geliyor. Bu çocuk görüyor yani o tabloyu. Suların altında bir bebek. Kafası geçmiyor giderden. Meslekle alaka daha fazla, çok fazla şey görüyor bunun gibi. Çok fazla şey görüyor bunun gibi. Kolay iş değil arkadaşlar doktorluk. Çelik gibi sinirlerin olması lazım. İnsanlarla uğraşmak falan filan çok büyük mesele. Ya doktorluk sahiden kolay iş değil. Diyorum ya size, doktorlara ve askerlere saygım var diye. Oyno buradaymış bu. Kolay iş değil. Yani o bardağı taşıran damla olmuştur. Birikmiş bir şeyleri vardır. Sırf bu olaydan tabii ki mesleği bırakmaz da. Her neyse, mesele o değil. Yani bilinci yok, refleksif ya da bir refleksif bilinci yok diye şey yapacaksak Yeni doğmuş çocuğun bu şekilde ölümü de sorun değil. Herhangi bir maddeyi atmış içindeki. Ayrıca bilinci var işte, oluşuyor, beyni oluşuyor yani. Refleksif bilinci yok, o ayrı konu. Hayvanların da refleksif bilinci yok. İşte okuduk da 16. haftada REM uykusuna dalıp rüya görebiliyor. REM uykusunda görüyoruz değil mi rüyayı? 6. haftada duyuyor falan filan yani. Buna bilinci yok diye. Neyse ya, kürtaj muhabbetine nereden geldik? Geçen arkadaşla konuştuk diye işte. Ya kürtaja eğer onay veriyorsanız dediğim gibi bir çizgiyi çekmek çok büyük sorun. İkincisi doğmuş olan çocukların da öldürülmesini savunmanız gerekiyor tutarlılık adına. Anlayabiliyor musunuz dediğimi? Birinci ay iyi diyorsun da yavrum, birinci ayda nasıl tespit edeceksin? Hadi tespit ettim birinci ayda. 22. günde kalbi atıyor. Kalbi atıyor. Böyle anne hissediyor onun içinde kalbinin attığını 22. günde. Öyle tespit edilebilir. Ve senden farklı bir kan grubu var. Sen A RH pozitifsin. Atıyorum o AB negatif. Bayağı başka bir organizma var. Yani senin bedenin senin kararın değil. Senin bedenin içinde başka bir beden var. Başka bir can var. 32. gün, evet. Polis almış mı o çocuğun de annesini, hikayenin devamını bilmiyorum. Yani bu hikayeyi duyduktan sonra daha fazla detay istemedim.